Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz tekrardan. Bugün sizlerle kaldı kırk yedide kalmadık. Bugün sizlerle kaldığımız yerden, yani otuz birinci bölümden Hot Wheels serimize devam ediyoruz bakalım. Ee, tabii ki video dışında oynadım bölümlere kolay geçebilmek için. Gördüğünüz gibi bu kadar araba var. Ee, bu, bu neydi? Akrep miydi? Yengeç miydi? Akrep. Scorpion, akrep, Roller, Radical Racer. Bu bayağı bir Batman arabasına benziyor. Bu da Street Creeper, yani, e, örümcek arabası. Bununla yarışacağım. otuz birinci bölüme hazırsanız go! Evet, böyle şeyler çıktı. Oo, ben burayı bilmiyordum yalnız. Evet, şunlara çarpınca ittiriyorsun bayağı. Tabi bu oyunu kaç... Evet, aslında arabamız çok hızlı. Yani geçeme, geçememe gibi bir durumumuz genelde olmuyor ama tabi gene de ne diyorum ben ya? İşte bak, bak böyle şeyler yapıyor. Yapma yavrucuğum, yapma. Beni çıldırtma. Harika. Bu araba çok uzun arkadaşlar. Uzun olduğu için de tepelerde, tümseklerde tak diye takılıp kalabiliyor. Evet, otuz birinci bölümü de geçtik. Yine beş bölüm oynayacağız. otuz beşte son. otuz ikinci bölüme devam edelim bakalım. Hazır mısınız? Ben hazırım da. Bir saniye bir şey halletmem lazım. Evet, hazır. Go. Örümcek arabası bayağı işe yarıyor. Hadi be, evet be, işte bu. Sakın sakın tepeye. Biliyordum böyle olacak. Yalnız bayağı iyi atladık az önce. Tepeden bir daha deneyelim. Sıkıntı yok. Sakin. Yine tepeden zıplayış. Tamam. Evet, bu sefer değmedi. Güzel.
Hadi hızlandırma yerine. Güzel. Yani idare eder. Papa para kiminleri, hadi hadi trinleri. Süper. Süper. Şu arabaları ezmeye bayılıyorum. Bayağı arabaların. Arabalar da Şahin mi ya? Şahinleri ezmeyin arkadaşlar. Şahinleri ben seviyorum. Ve oyun bitti. Şimdi yükseltme diyor. Hayır, yükseltmeyeceğim. Çünkü hızını yükselteceğim. otuz üçüncü bölüme devam edelim. Sesime ne oldu ya? <coughs> Ses ses. Şunlara çarpıp çarp. İşte bu. Arkadaşlar bu buzdağının görünen kısmı. Şu haritayı en az elli defa oynamışımdır. Buna emin olabilirsiniz. Yani ailemiz için bayağı emek sarf ediyorum. Ah ah ah. Evet. Son anda araba. Burası sıkıntı. Ama sıkıntı bize iş. Hadi be, işledi. Sıkıntı bize işledi arkadaşlar. Nasıl öyle bir hata yaptım ya? Televizyon ünlüleri, papa para. Bu şarkı da sabahtan beri dilime dolandı. Ama böyle olmaz ki. O zaman ciddileşirim. Sevgili oyun. Mesela şöyle oynayabilirim bak. Böyle çarpa çarpa, böyle çarpa çarpa da geçebilirim yani. Yani bunu sen seç. Sevgili oyun. Şurada iki keyiflenelim istiyorum. Ha, yok dersen ben seni zorlayacağım. Ben de ona göre oynarım yani. An- anlatabiliyor muyum? Yes, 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 yes. Hop, para, para, para. Geç, geç, geç. Güzel geçtik bu sefer. Buradan şimdi kim bilir nereye zıplayacağız dedim de çok düşük zıpladık yani. Geri. Hızlı bir çıkış. Çok da hızlı gitmeye gerek yok. Tepede takılma. Hızlı gitseymişiz de olurmuş. Evet. Hayır, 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 hayır. Çıkabilir misin? Çıkabilir misin? Çıkabilir misin? Çık, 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 çık. Tepede kalırsan döve. Çık artık. Yani beni üzdün ama sevgili örümcek araba. Hep örümcek adam diyesim geliyor. Sevgili örümcek araba. Beni üzdün. Beni özlediğini duymuştum oysa ki. otuz dördüncü bölüm. Nasıl arkadaşlar, artık oyunda Hı. Ya ben kendimi övmeyeceğim ya bundan sonra. Tam diyecektim ki arkadaşlar oyunda pro olmaya başladım diyecektim. Oyuna başlayamadım. Pa pa para. Tamam, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Şu benzini alalım ya. Sonra da hızlı bir çıkış. Tepede tal talma. Tepede talma lütfen. Ben de böyle konuşayım mı? Sempatik olur mu? Buradan böyle çıkamayız. Aa, benzin varmış, iyi. Sevdim, good. G G. Çık ama oradan. Hayatım çok gittin ya. Aa, saçmaladı. İyi, biz de şöyle geçeriz o zaman. Hı, arkadaşlar, bence bir beğeni hak ettim. Bu taşlar ne ya? Taşlar yerine oturmaya başladı. <laughs> Tamam tamam. Hızlan. Çıkarsın. Sakın orada kalayım deme. Ya galiba bu bölümü geçemedim. Hızlan. Hadi yetişebilirsin benzine. Benzinimiz bitiyor hadi. Hadi yavrucuğum. Sakın tepede kalma. Harika, yetiştik. Güzel. G G. Pa pa para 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 para. Harika. Amanın ne oldu öyle? Ama ya bu kadar saçma bir yanış yok ya. Oyun bitmişti ya. Oyun bitmişti ya. Tamam. Şu an sinirlendim. Şu an ciddiyim. Ve bölümleri hepsini. Tamam. Sakin ol. Ya o kadar zıplama. O kadar zıplamana hiç gerek yok. Hadi çıkarsın bu sefer, inanıyorum. Gene olmadı ya. E tamam, atlayalım, geri gidelim hadi. Bayağı alıştım yalnız ha. Ne adam gitti. Sak. Oo. Arkadaşlar bilerek geçmiyorum. Yani geçmek istemiyorum. Hemen de hızlı hızlı bölümlere geçmek bana göre değil biliyorsunuz.
Pa para. Tamam, sakin sakin sakin. Bu... Yavaş oynayacağım ya. Öbür adamı geçmekle uğraşmayacağım. Ki zaten geçtiğimi de herkes biliyor yani. Yani herkes dediğim ben biliyorum. Buradan şöyle geçeceğim. Benzin benzin almıyorum. Çünkü burada benzin var. Şu kayalardan nefret. İkinci kayadan nefret. Heh. Harika en azından. Tamam, şu, şuraları ya araba. Yani hızlı git desem gitmezsin. Bak. Gaza basmam uçar gidersin. Burası sıkıntı. Güzel geçtik. Benzin al. Hangi bölüm gelecekti şimdi? Şuradan fırlayıverip mi gitseydik? Fırlayıverip gittik. İndir şunu. Tamam, düştü o. Fırlayıverip gittik. Sıra nerede şimdi? Bitmiş. Oh. Yani üçüncü defa şu sonuna kadar geldim oysa ki. Kaçın? Ama bir hız alınır. altı bin altı yüz yetmiş mi? Ondan on bire fulllemek. Kardeşim kolay gelsin. Yes. otuz beşinci bölüm. Zorlamayacağını düşünüyorum. Zorlamana hiç gerek yok. Çünkü bu araba her türlü geçer abi. Evet. Ben oyunla konuşmaya mı başladım? Ama olmadı ki bu. Düş bakayım sen şuradan. Hayatım ne yapıyorsun? Aşağı düş bari. Allah Allah. Heh. Demek ki olmayacakmış. Bazen bir şey olmuyorsa zorlamanın anlamı yok arkadaşlar. Yani olmuyorsa zorlamayacaksın. Baktın olmuyor. Baktın olmuyor, bakmayacaksın. Bak şimdi oldu gibi. Bir şey diyeceğim, hatırlamıyorum ha şu an orayı. <clears throat> Tam buradan sonra nereye geliyor? He, çok tamam. Hadi oldu. Go. Öbür araba gitti mi? Sevgili Kaya. Git buradan. Hadi. Vallahi güzel geçtik. İn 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 in. Arkadaşlar bu arada şeyin, e, arabanın burnunu aşağı.
Gene olmadı bak. Şuradan zıpla bari. Ah be, oh be. <laughs> Ah be, oh be ne demekse. Çık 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 çık. Tepede kal. Hadi bakalım. Ya fazla hız da iyi değil. Aha yenmişiz. Hadi. Hadi. Yes. Fazla hız da iyi değil ya. Evet. Kaçıncı bölümdeydik? Şunu bir yükseltelim. otuz beşinci bölümdeyiz. Evet, devamını diğer videoda izleyebilirsiniz. Ee, arkadaşlar çekiliş yapmayı düşünüyorum. Ya, bir önceki videoda yazdım ama yorumlarda pek e, etkileşim göremedim. Neden? Çünkü on altı abonem var. Çekiliş yapmamı istiyorsanız yorumlarda belirtin. Bir sonraki videoda isimlerinizi mesela aşağıya yorum olarak yazarsanız Play Store ya da App Store kartı verebilirim. elli liralık ya da yirmi beş liralık yorumlara göre. Bir yorumlarda yazın çekiliş istiyorsanız. Buraya kadar geldiyseniz videonun, yani o kişi siz de olabilirsiniz. Direkt size de verebilirim yani yorumda belirtirseniz. Şu an şansınız daha fazla çünkü on altı abonem var. on altı abonenin içerisinde bir kişi yorum yaparsa ona hediye olarak verebilirim. O zaman yorumlara beklerim. Abone olmaya beklerim. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.